Başkanım, bu Çorlu'daki yatırımlarla ilgili bir açıklama alabilir miyiz? Kapalı spor salonu. Yani
Şimdi işte sanıyorum bu haftanın sonunda e, kapalı spor salonunun destek bölümüne gidiyor, ihaleye çıkacak. Sanıyorum Cuma günü ihale gününü alacağız. Bütün projesi hazır. Aynı şekilde aynı anda da Çerkezköy'deki yüzme havuzu. Bu tamamen e, eski müteahhit.
Ercan, Ergene desin, Ergene'yi sormuyorsun, Çorlu'yu soruyorsun. Çorlu'daki yatırımları soracaksın.
Ergen'e de, er, Ergen'e de soruyoruz başkanım. Başkanım bana dedi ki eşortmanlarını hazırla dedi. Ben hazır eşortmanlarımı
E, o, o sözümüz söz yani. O, yani onun dışında e, üst geçit tamamlama, yani bayağı mesafe aldık. Geçen gün orada beraberdik. Ama çok güzel bir Ali Osman Çelebi Bulvarı yapıyoruz. Bu Çorlu için çok güzel bir giriş olacak oradan. Ee, bunun dışında sanıyorum önümüzdeki haftanın sonuna kadar da kültür binamızın bundan sonra geri kalan kısmı biz tamamlamak üzere ihaleye çıkacağız. Onun hazırlıkları var. Ama esas seneye bugün onun hazırlığını yaptık. yedi ilçemizde de büyük, bu, bunu özellikle vurguluyorum. Yaklaşık yüz milyon liralık bir yatırım yaparak bütün yağmur suyu e, sorunlarını gündemden kaldırmak istiyoruz. E, bu yedi ilçemizde de çıkardık hepsini. Onun Çorlu'da var, Ergene'de var, hepsi onun içerisinde. Bu sanıyorum bu geleceğe dönük bütün sıkıntıların çözümünü yapacaktır. Yakın zamanda da ilgili belediye başkanlarını toplantıya çağıracağım. Onlara sunum yapacağız.
Ergene'yi soracağım başkanım da otogar, otogarla ilgili bir tarih var mı açılışı?
Otogar yılbaşında. O devam ediyor.
Başkan.
Onda sorun yok yani. E, benim Süleymanpaşa'nın otogarı hem de sizinkinin belki de ikisini aynı anda açmayı düşünüyoruz yani.
Büyükşehir Belediye Binası başkanım, onda bir
Büyük bir şehir binasının bütün hedefimiz on üç Kasım Tekirdağ Kurtuluşu'nu açmak.
Ergene için bir müjde var mı Rasim başkanım burada?
Ergene zaten sanıyorum bir on beş gün sonra e, Cemevi Aşevi'nin e, temelini atacağız. O başladı. Onun dışında Ergene bizim e, özellikle Paşaköy'deki o büyük köprüyü yapacağız. O önemli yani. E, bir Eylül'de başlıyoruz onun. Zaten ihalesi de bitti. Onun dışında e, bu senenin sonuna kadar SESKİ'nin bazı çalışmaları var. Bir de bizim asfalt, yarım kalan asfaltları yapacağız yani.
Başkanım bir de gazete açılışındayız. Son zamanlarda Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle belediyelerin e, basına desteği kesildi.
Evet.
Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ne olacak? Biz zor, zor durumdayız başkanım.
Vallahi ben üzüldüm. Ama e, bunları biz kendi kendimize kesseydik, kesseydik e, bayağı bir tenkit yemiştik sizden. Ama bakıyorum basından çok fazla bir tenkit de yok. Yani kabullenmişler gibi. Ha, kabullenmeye mecburen kabullenecekler. Yasa konusu. Ona itirazım yok ama en azından yani bakın e, tasarruf basından olmaz. O kadar ben söylemek istiyorum. Yani basını da kuvvetlendirmek lazım. Hadi diyeceksin ki başkan sen ne yaptın bugüne kadar? Ama biz artık Tekirdağ Büyükşehir olarak birçok ana konuları bitirip bundan sonra daha çok sosyal konularda destek olacağımız kurumların başında da basın geliyor. Bunun hazırlıklarımız var. Sanıyorum bu, bu yakın zamanda bu basına olan şu reklam ve basını destekleyici ilanları serbest bırakacaklarına inanıyorum yani.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.